Selamünaleyküm arkadaşlar. Öğretirken öğreniyorum kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin Ramazanı kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte çeyrek kesir, bütün kesir, yarım kesir ve birim kesir konusunu işleyeceğiz. Alıştırmalar da yapacağız. Başlayalım. İlk önce kesir alıştırmalarımızla başlayalım. Boyalı olan kesirleri yazıyla göstereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane paydaya beşi yazalım. Kaç parçası boyanmış? bir, iki, üç. üç. Buraya üç yazalım. Arkadaşlar hemen hatırlayalım. Boyanmış kısım paya kaç parçaya ayrıldıysa da paydaya yazıyoruz. Unutmayın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda bir, iki, üç. altıda üç. Ya da üç bölü altı arkadaşlar. İsterseniz altlarına okunuşlarını da yazayım. dört bölü beş ya da beşte dört. Bu örnek arkadaşlar. Biz okunuşlarımızı yazmaya devam edelim. üç bölü beş ya da beşte üç. üç bölü altı ya da altıda üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçayı altı parçadan iki tanesi boyanmış. altıda iki ya da iki bölü altı. iki bölü altı ya da altıda iki. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beşte iki. iki bölü beş ya da beşte iki. Kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört. on dört eş parçanın beş tanesi boyanmış. Yani beş bölü on dört ya da on dörtte beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz eş parçanın üç tanesi boyanmış. Yani üç bölü sekiz ya da sekizde de üç. bir, iki, üç. üç eş parçanın iki tanesi boyanmış. iki bölü üç ya da üç T iki. Alt satırımıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on eş parçanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesi boyanmış. yedi bölü on ya da onda yedi. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eş parçanın dört tanesi boyanmış. Yani dört bölü dokuz ya da dokuzda dört. Diğer kesirimize geçelim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç eş parçanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tanesi boyanmış. Yani sekiz bölü on üç ya da on üçte sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz eş parçanın iki tanesi boyanmış. Yani iki bölü sekiz ya da sekizde iki. Kesirler alıştırmalarımız sona erdi. Hemen yeni bir konu, yeni konumuza geçelim. Birim kesir. Birim kesir çok kolay bir konu olduğu için onun direkt alıştırmasını çıkardım arkadaşlar. Birim kesir dediği bir tanesi. Adı üstünde bir im. Bir im. Bir burada arkadaşlar. Yani bir tanesi boyanmışsa birim oluyor. Yapalım şimdi. Aşağıda verilen kesirlerden birim kesir olanlarını işaretleyiniz. bir bölü iki. Birim kesir mi? Evet. Çünkü bir iki parçadan bir tanesi boyanmış. beş bölü bir. Paydası bir olan tüm kesirler birim kesirdir arkadaşlar. Bu da birim kesir. dokuz bölü dört. Yani dokuzda dört. Bu birim kesir değil. on birde on. Bu da birim kesir değil. sekizde üç. Bu da değil. on dört değil. Bu da değil ama on üçte bir birim kesir arkadaşlar. on ikide sekiz değil. on yedide on üç birim kesir değil. yirmi birde bir birim kesirdir. elli üçte bir birim kesir. yirmi dörtte dört birim kesir değil. on dokuzda bir birim kesirdir arkadaşlar. on sekizde dokuz birim kesir değil. Ama yüzde bir birim kesirdir arkadaşlar. Aşağıda okunuşu verilen birim kesirleri yazınız. Yani dörtte bir. Kesir çizgilerini önce bir atalım. Sonra işlemimiz daha kolaylaşır. dörtte bir. dört aşağı bir yukarı. sekizde bir. altıda bir. on üçte bir. on sekizde bir. kırk yedide bir. elli beşte bir.
yirmi birde bir. birde bir. Arkadaşlar bu arada bu bütün doluyor. Ki birim kesirimizi de işledik. Şimdi bütün, yarım ve çeyrek kesiri göstereceğim. Bütün, yarım ve çeyrek. Yani bir bir de bir bölü bir. Önceki sayfada da vardı. bir bölü bir. bir bir bütünü gösteriyor. Bir tane parçaya ayrılmış. Yani hiç parça ayrılmamış. Bir tane parçasına ayrılmamış duruyor. Karpuz duruyor burada. bir bölü iki. Bir tane karpuz iki parçaya ayrılmış. Yani yarısı kalmış. Bu yarım kesir. Bu bütün kesir. Bu da bir tane karpuzun dört parçaya bölünmüşü. Yani çeyrek kesir. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bana abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrardan Ram- Ramazanınızı kutluyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.